Dostlar, evimde, iş yerimde bereket olsun. İşim gücüm hep rast gitsin. Kazancım bol olsun. Ne bir insan, ne bir kötü ruhlu varlık, kimse bana zarar veremesin ister misiniz? O zaman size muazzam bir dua formülü öğretmek istiyorum. Lütfen beni dikkatle ve can kulağıyla takip edin. Hepinizin yapabileceği, hepinizin uygulayabileceği bir dua formülünü inşallah bu videomuzda sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerden öncelikle ricam değerli kardeşlerim, inşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Bu bizim için önemli. Şimdi geldik e, duamıza. Diyor ki bir kağıda otuz beş defa besmele yazsa bir insan. Bak şöyle ben Arapçasını iki defa yazdım buraya mesela. Şimdi videoya girmeden önce bir tane daha mesela yazayım, şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bu şekilde kardeşler toplam otuz beş olacak şekilde. Mesela yarısını buraya, yarısını buraya şöyle alt alta, alt alta gibi yazabilirsiniz. Yaza, kendin yazamıyorsan eğer yazabilen birisinden destek alabilirsin. Ehil olan birinden, Arapça yazmayı bilen birinden, bir hocadan falan destek alabilirsiniz kardeşlerim. Bir kağıda diyor otuz beş besmele yazsa, onu evine assa evi bereketli olur. İş yerine assa iş yeri bereket olur. Cüzdanına koysa cüzdanında bereket olur. Arabasına koysa arabası bereketli olur. İnşallah. Ve insanların, şeytanların, kötü ruhlu varlıkların şerlerinden Allahu Teala Celle Celaluhu, Celle Şanu muhafaza eder kardeşler. Çok güzel e, bir dua terkibidir bu. Kazancı çoğalır, malı çoğalır, bereketli olur diye de böyle ifade ediliyor kardeşlerim. Sizler de bu uygulamayı, aslında kolay bir uygulamadır bu. Yazarak ama Türkçesini değil, dikkat edin, Arapçasını yazmanız lazım. Arapçayı da e, internetten bir yerden çıktı da alabilirsiniz. Bir yazabilmiş birisinden fotokopi çektirerek çoğaltma yöntemiyle de bunu uygulayabilirsiniz. Evinize, iş yerinize böyle otuz beş besmeleyi, ha burada üç tane var ama örnek olsun diye yazdım. otuz beş besmeleyi efendim yazıp iş yerinizde, evinizde şöyle yüksekçe bir aşağılarda da durmasın yani. Besmeledir en nihayetinde. Birçok alim ayettir diyor besmeleye. Ayet sayıyorlar besmeleyi. Onun için evinize, iş yerinize asabilirsiniz değerli kardeşlerim. Allahu Teala kazancınızı helalinden bol ve bereketli eylesin. Allahu Teala inşallah kötü gözlerden, nazarlardan, hasetlerden, fesatlardan, şerli insanların şerlerinden ve zararlarından sizleri, bizleri, hepimizi muhafaza eylesin. Bereket güzel bir şey tabii. İnsan Allah Teala malına bereket verdiği zaman o malından hayır görür. Mesela ev alayım, ev alayım diyoruz. Evinde bereket var, huzur, afiyet varsa o ev sana Tatlı olur yani. Evde huzur olur. Evlat, evlat, evlat dersin. Allah evlat verir ama afiyet vermezse afiyet, bereket başka bir şey. O evlat senin başına bela olur. Para, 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 para diye para duası okursun. Allah Teala belki para verir ama afiyet vermez, bereket vermez parana. Paranın hayrını göremezsin. Anladın mı? Para nasıl geliyor, nasıl gidiyor öyle bakarsın yani. Para hesabına tık bir gelir. Bizim Şefik de öyleydi bir ara. Şimdi kurtuldu, Allah selamet versin. Abi diyor hesabıma para geliyor. beş saniye falan duruyor hesabında. Niye? E geldiği gibi diyor başka bir yere gönderiyorum. Borcu var çünkü. Her gördüğünde al internetten, internetten bu. Şefik gibi olmayın arkadaşlar. <laughs> Besmele okuyun. Besmeleyi otuz beş defa bir kağıda yazın. Evinize, iş yerinize asın. Allah'ın bereketleri ihsan eylesin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dostlarım şuraya iki tane daha video koyuyoruz. Bunlardan da en azından birini izleyin. Nasibinizi alın. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.